İnsanoğlu beşikte doğmasından eşikte büyümesine, at üstünde eyer dövmesinden ak kefenle kara toprağa girmesine dek hep imtihandadır. Yüce Allah ayeti kerimede buyurur ki, her nefis ölümü tadacaktır. Sizleri bir imtihan olarak kötülük ve iyilikle deneyeceğiz. Hepiniz de sonunda bize döndürüleceksiniz. Muhterem müminler, mühim olan bu imtihanda kiminle ve ne için beraber olduğumuzdur. Hak yolunda sırtımızı Allah'ın davasına dayarsak ve müminler ancak kardeştir ayeti kerimesini kendimize kılavuz edersek, birbirimize sımsıkı kenetlenirsek asla zelil olmayız. Kökleri derinlerde olan ulu çınarımızı sarsmaya çalışanlar, beraberliğimizi hazmedemeyenler olacak. Kardeşliğimize halel getirmek isteyenler olacak. Türlü hilelerle aramıza nifak tohumları ekmek isteyenler olacak. Lakin ne yaparlarsa yapsınlar, kardeşliğimizi asla yıkamayacaklar. Onların türlü oyunlarına karşı elimizden geleni yaptıktan sonra La tahsen innallâhe ma'na, tasa etme, Allah bizimledir diyeceğiz. Tıpkı Peygamberimizin hayatı seniyelerinde tatbik ettikleri gibi.